Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler 1. Abdülhalik Gocdüvânî Kuddise Sirruh'un vasiyetleri. Bu sohbetimizde Abdülhalik Gocdüvânî Kuddise Sirruh Hazretlerinin vasiyetlerinden bahsedeceğiz. Tasavvuf yolunun büyüklerinden olan bu üstadımız şöyle buyuruyorlar: Ey kardeşlerim! Size vasiyet ederim. Her halinizde ilim, edep ve takva üzere olasınız. Okuyun, yavrularınızı okutun, mutlaka ilimle meşgul olun, takva sahibi olun, yani Allah'tan korkun. Edebe gelince tasavvuf yolunda feyz almak için de edep şarttır. Bir kimsenin eğer amelinde ihlâs varsa, her yaptığı ameli Allah rızası için yapıyorsa, edepli ise, mürşidi kâmile muhabbeti de fazla ise, o nispette bol feyz alır. Büyüklerin kullandığı reçete aynı. Onlar ne söylemişse biz de onu okuyoruz. Yani onların yolundan gidiyoruz. Peki niye büyükler gibi olamıyor da gafil oluyoruz? Niye ihsan sahibi olamıyoruz? Perhisimizi yiyoruz da onun için. Onlar perhizlerini yemezlerdi. İbadet ederlerdi de gıybet ile, harama bakmakla, yalan söylemekle, malayani boş şeyler ile amellerini mahvetmezlerdi. Vasiyete devam ediyoruz. Ehli sünnet vel cemaate mülazemet edesiniz. Yani Sultanı Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. 72'si delalette, bir tanesi hidayette. O da benim ve ashabımın yolundan gidenlerdir diye buyurduğu istikamet yolunu takip etmek. Abdülhalik Gocdüvânî Hazretleri diyor ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının yolunu takip edin. Fıkıh ve hadis öğrenin. Şer'i ölçülerden taviz vermeyin. Cahil sofulardan da uzak durun. Çünkü fıkhi ölçüleri bilmeyen cahiller insanın ayağını çabuk kaydırır. Biz de çevremizde böyle cahillere şahit olduk. Şeyhlik taslayan adam diyor ki namaza gerek yok. Bizim namazımız kılınmıştır. Allah böylelerinin şerrinden muhafaza buyursun. Bizim edebiyatımızda da bu konu şöyle geçer.
Cahil sofulara varma, bağlandığın ipi kırma, huzurda boynunu burma, görür içi, röntgendir bu. Vasiyet devam ediyor. Namazı cemaat ile kılasınız. Emir Buhari Hazretleri bir defasında Yıldırım Beyazıt'ın şahitliğini reddediyor. Seni camide cemaatte göremiyorum, şahitliğini kabul edemem diyor. Az ye, az söyle, az uyu. Allah'ın haram kıldığı kötülükleri açıktan işleyen fasık ve münkir insanlardan uzak dur. Bizim eski dervişlerimiz buna çok dikkat ederlerdi. Bağlarını, bahçelerini, bostanlarını işlerken 3-5 arkadaş birlikte yaparlardı. Başka memleketlere çalışmaya giderken beraber giderlerdi ki çalışma anında Allah'tan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetsinler, daima zikir halinde olsunlar da kalpleri kararmasın. Kardeşlerim, arkadaş çok önemli. Önce arkadaşını bulacaksın, sonra yola çıkacaksın. Daima halvette ol. Kadınlarla, zenginlerle, taze oğlanlarla, ayak takımıyla düşüp kalkma. Çocuklarla konuşanın oyunu artar, zenginlerle konuşanın ihtirası artar. Dünya perest zenginlerden bahsediyoruz. Yoksa Sami Efendimiz Kuddise Sirruh Hazretleri buyuruyor ki, milyarlık ihvanımız var, kalbinde zerre kadar dünya muhabbeti yok. Hiç parası olmayan, bir gömlekle köşe başında bekleyen ihvanımız var. Kalbi dünya muhabbeti ile dopdolu. Para kasada, kesede caiz, kalpte caiz değil. Helal ye, yediklerin helalinden olsun. Zübdetül Hakayık kitabında yazdığına göre helal lokma insanın irşadına vesile olurmuş. Alaaddin Attar Hazretleri yemek yiyecekmiş. İç gözleriyle bakınca yemekten vazgeçmiş. Sormuşlar, niye yemediniz efendim? Yemeği pişiren hanım Allah'ı unutarak karıştırmış, huzursuz hazırlanan yemekten gaflet gelir onun için. Allah'ın has kulları gafletle pişirilen yemeği yemiyorlar. Ya haram olursa siz düşünün artık.
Şah-ı Nakşibend Hazretleri sofrada bir yemeğe bakmış, ev sahibine, "Oğlum yemeğinizde haram var," demiş. Onların gözleri görürmüş. Sen nasıl pilavın içinde fare pisliğini görürsen, onlar da haramın şeklini görürlermiş. Sami Efendimiz Hazretleri ile Kayseri Yeşilhisar İşmecesindeydik. Yaşlı bir kadın getirdiği meyveleri ikram olsun diye ortaya döktü. Sami Efendimiz Kuddise Sirruh şöyle bir göz attı. Elinin dışıyla iterek "Yemeyin," dedi. Biz sebebini bilemediğimiz için taaccüp ettik. Biraz sonra gelen bir başka zat söyleyince durum açığa çıktı. Meğerse başkalarının mirasına haksız yere el koyan bir kadınmış. Kardeşlerim, helale riayet edilirse insan kamilleşir. Haram rızık ise kanı bozar, kalpte havatır oluşur. Namazında vesveseden kurtulamazsın. Şüpheli şeylerden kaçınmak lazım. Şüphede vaki olan haramda da vaki olur. Çok gülme, gönlünü öldürürsün. Halk ile mücadele eyleme. Dünya malıyla mağrur olma. Gönlünde daima ahiret endişesi olsun. Amelin halis ola, giyeceğin eski ola. Yoldaşın fakirler, dervişler ola. Gayen ilim, evin mescid, dostun Hak Teâlâ ola. Rabbimiz tavsiyelerini tutmayı nasip eylesin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Seslendiren Abdullah Can.